Mustafa Kemal Atatürk bize yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı armağan ettiği için ona çok teşekkür ediyorum.
Ben şimdi yüzümü boyatacağım. Pamuk şeker alacağım. Oyun oynayacağız.
yirmi üç Nisan çok güzel. Çocuklar için, eğlenmeleri için çok güzel bir yer. Yani buralarda güzel şeyler kuruldu yani. Güzel eğlendi. Herkesin yirmi üç Nisan'ı kutlu olsun.
İyi ki de yirmi üç Nisan var. Çok mutlu oluyoruz yirmi üç Nisan olunca. Çocuklara armağan etti Atatürk bunu. Çok mutluyuz yani.
Burada da çok güzel etkinlikler yapılıyor. Ben burada e, palyaçolar geldi, bizi eğlendiriyorlar. Ben çok mutluyum, bence çok güzel, eğlenceli.
yirmi üç Nisan'la ilgili çok mutluyum çünkü çok eğlenceli geçti. Oradaki şişme oyuncaklara falan bindim. Öyle mutluyum.